İyi günler. Şimdi SQL dilinde count fonksiyonunun nasıl kullanıldığını göstereceğim. Select'le beraber kullanılıyor yine ve diğer where komutlarıyla vesaire from'la. Aynı şekilde kullanım mantığı var. Öncelikle select yıldız from satışlarla execute ettiğimde tablom bu şekilde geliyor. Bakın, gördüğünüz gibi 830 satırdan oluşan bir tablo geliyor. Count fonksiyonu burada şöyle kullanabilirsiniz. Bunun aynı şekilde aşağıya alacağım. Özür dilerim. Aynı şekilde aşağıya aldığımda ve buraya select'in yanına bir de count ekleyip şu şekilde bu tablonun şeyini saydırabilirsiniz. Member sayısını, şey sayısını, satır sayısını saydırabilirsiniz. Şöyle biraz aşağı alacağım bunu. İkisini birden çalıştıracağım. İkisini birden çalıştırdığımda gördüğünüz gibi aşağıdaki tarafta <clears throat> 830 satırlık bir veri döndü. Ve burada da buradaki 830 satırlık verinin işte 830 satır olduğunu belirten bir satırlık bir veri daha döndü. Yani buradaki toplam veri 831 satırdı az önce gördüğünüz gibi. Şimdi buraya geldiğim için 830 olarak gözüküyor. Bakın, şu anda 831. Yani iki farklı şu anda query döndürmüş oldum. İsterseniz şunu döndürelim sadece. Şöyle execute ettim. Bakın, 830 şeklinde döndü. Şöyle bir yapısı var. Şimdi bunu nasıl kullanabilir başka? Yani sizin tablonuzda kaç satır olduğunu veya belli metrikler içerisinde bunları içeren kaç farklı satır olduğunu belirten bir yapı kurmak istediğinizde, bunu merak ettiğinizde yani kontrol içinde saydırabilirsiniz. Böyle bir formül kullanıyorsunuz. Şunun yanına bir de where ekleyebilirsiniz. İşte where işte sevk ülkesi örneğin eşittir Germany olacak şekilde bir kod daha yazabiliriz. Çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi sevk ülkesi Germany olan 122 tane daha satır varmış. Mesela bunları görmüş olduk. Mesela başka ne olabilir? Sevk mesela nasıl söyleyeyim? Nakliye ücreti büyük eşit 30 olanlar mesela. Örneğin böyle bir sorgu daha yazabilirim. Şöyle çalıştırayım. Çalıştırayım. 483 satırın nakliye ücreti kolonu şöyle göstereyim. Nakliye ücreti kolonu bizim şeymiş. 30'dan büyükmüş mesela. Atıyorum şöyle 50'den büyük diyelim. Bir daha çalıştıralım. Bakın, 360'a düştü. 150 diyelim. Tekrar çalıştıralım. Gördüğünüz gibi 117 oldu. Böyle böyle gidiyor. Atıyorum 1000 diyelim. 1000 dediğimde 0 oldu gördüğünüz gibi. Hiçbiri büyük değilmiş. 10.000 yapmışım. Özür dilerim. 1000 yapıyorum. Yani 1000 yaptığımda sadece bir tanesinin geldiğini görüyorsunuz. Böyle bir fonksiyon, count fonksiyonu bu şekilde kullanabilirsiniz. Sayısal ve sözel olarak. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.